Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Dostlarım, e, bugün yine yoğun bir işimiz var. Bahçeleri artık e, son fasulyelerimiz vardı. Onları bozacağız arkadaşlar. Şimdi tavuklarımızın yemini verelim. Akşam yemini verelim. Ondan sonra arkadaşlar bahçeye gideceğiz. Ee, son artık e, fasulyelerimizi bozum vakti geldi. Kalan fasulyelerimizi toplayıp onları sökeceğiz arkadaşlar. Bir de tavukların üstüne e, çadır örteceğim arkadaşlar. Yarın yağış gösteriyor. Bizim geçici seyyar kümesti. E, yıl boyu burada durmadıkları için hani o kadar ağam şahım bir şey, e, itinalı bir kümesi yoktu. Üzerine onların çadır çekeceğim. Daha sonra bahçeye gideceğiz arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarımıza yemini verelim. Şuradan şöyle arpa var arkadaşlar. Arpa veriyorum ben. Arpayı da alışkın olmayan tavuklar yemiyor ama benimkiler alışkın olduğu için arpayı güzel yiyorlar. Şöyle atalım. Getir. Getir. Bunlar yesin. Arkadaşlar odunumuz vardı. Odun üstünü kapatacağız. Yarın yağış gösteriyor. Ee, gübrem var. Onun üzerini kapatacağım. Dostlar köyde iş bitmiyor maşallah. Ömür bitecek, öyle iş bitecek yani o misali. Hiç boş kalmıyoruz. Hep yapacak bir şeyler oluyor köyde. Bunların yemini verelim. Şöyle. Arkadaşlar tavuğumun e, daha doğrusu şu paçalı horozum vardı. Onun, e, bunlar daha bu senenin civcivleriydi. Bu kadar büyümüştü. Bir tanesini e, şu ileride tarlada tilki yemiş arkadaşlar. Bir tane de şu siyah küçükler vardı. Onların eşini yemişler. E, yemiş tilki. Tüylerini buldum, buldum orada.
Sağlık olsun. Kısmet ol, e, kısmet demekten başka yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tavuklar yemini yesin arkadaşlar. Biz de diğer işlerimize bakalım. Arkadaşlar geçen yıldan e, gübrem vardı. Keçi gübresi. Onu topladım. Tavuklar dağıtmış. Onun üstünü kapatacağım. Birkaç günden bunu da çuvallara koyup bahçeye dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle az bir korunak yaptığımız zaman zaten şimdi fazla yağmur yağmadığı için fazla su almadı. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Odunumuz vardı arkadaşlar. Odunumuzu kırdık. Onları yığdık falan. Ee, bayağı bir yoğun geçti günümüz. Ben bunu kapatayım arkadaşlar üzerini. Ee, bahçede inşallah fasulyelerimizi toplarken görüşmek üzere. Dostlar gübremi kapattım. Şimdi sıra tavuklarımın üzerine çadır çekeceğim inşallah. Evet dostlar, tavuklarımızın üstünü de kapattım. Şöyle buradan giriyorlar. Mis gibi yerleri oldu. Dostlar size bir de e, bizim buralarda tüketilen bir çay göstereyim. Şöyle şunları önce bir koparayım. Arkadaşlar bu çay şöyle göstermek için. Gördüğünüz gibi bu çay dostlar e, bizim buralarda e, tüketiliyor. Adına e, peygamber çayı deniliyor. E, şimdi Eylül, Ekim, Kasım'a giriyoruz arkadaşlar. İşte bu aylarda toplanıyor bunlar. Ee, sıcak suyla hafif kaynatıp, çok kaynatmayacaksınız arkadaşlar. Hafif kaynatıp e, az bir isteyen şekerli şekersiz tüketebilir. Harika bir çay. Arkadaşlar prostata, e, böbrek taşlarına falan iyi geldiği söyleniyor. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar <laughs> gerçeklik payı var onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama tadı çok güzel. Ben denedim. Hatta evvelsi gün biraz toplamıştım bu çaydan. Hmm. Kurutup kışın tüketebilirsiniz arkadaşlar. Tadı biraz şeye benziyor. Böyle ada çayına benziyor. Ada çayı içtiyseniz bilirsiniz. Ada çayının şeyini, tadını bilirsiniz. Biraz ada çayına benziyor tadı. Böyle mor mor çiçekler açıyor arkadaşlar bu mevsimde. Bunu böyle topladığınız zaman, bir yere astığınız zaman kendisi kuruyor. Böyle aynı ada çayı gibi demleyip içebiliyorsunuz dostlar.
Eğer yörenizde, yakın yerlerde varsa tavsiye ederim. Tadı gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Dostlar, e, aşırı tüketmemek lazım. Yani hiçbir şeyi aşırı tüketmemek lazım. Aynı şekilde adaçayı da e, örneğin öyle derler. Hiç her şeyin aşırısı zararlı olduğu söyleniyor. O yüzden aşırı tüketmemek lazım arkadaşlar. Ben biraz bunlardan toplayayım. E, denemek isteyenlere de afiyet olsun, şifa olsun diyelim arkadaşlar. Şöyle. Evet dostlar. Bahçemizdeki son e, fasulyelerimizi de topluyoruz artık.
Fasulyelerimizi ne yapıyoruz?
İyice olgunlaştılar, e, kızardılar.
Topluyoruz.
Arkadaşlar bunlar ikinci ekimimizdi. Şöyle göstereyim. Kızardılar. Bunların ek, e, ekerken de videosunu çekmiştim hatta. Artık bunlar olgunlaştılar. Şöyle topladığımızı da göstereyim.
Anne.
Artık bozma vakti geldiği için arkadaşlar havalar da kötüleşiyor.
Sen gel.
E, ya, yağış bekleniyormuş. Yağmur yağmadan fasulyelerimizi toplayalım dedik.
Ben terliklerimi giyeyim.
Yağmur yağınca e, lekeleniyorlar çünkü. Ben bunları da zaten tohumluk bırakmıştım. Tohum yapacak kadar gördüğünüz gibi kızarmışlar, olgunlaşmışlar.
Giyemem.
Fasulyelerimizi hem topluyoruz hem de bir taraftan e, bozuyoruz arkadaşlar. Yunus Emre,
Evet.
gelsene oğlum buraya.
Ama ben yaparım.
Yardımcı olmayacak mısın bana?
Ben yardımcı yardımcı olmuyorum. Zaten ben iş yapıyorum.
Ne?
Ben terliklerim, şeyim, çoraplarım, üstüm gelemem ben.
<laughs> Yunus Emre'nin işi varmış arkadaşlar. Gelemezmiş. Orada oturmuş. Ee, çoraplarına da buturak yapıştırmış. Çoraplarını çıkartmış.
Yaprak.
Gelemem diyor. Ben burada iş yapıyorum diyor. Çoraptan buturak ayıklıyor.
Ne?
Terlik bunlar?
Ne olmuş?
Artık çöp atmanın zamanı.
Hayır.
Fasulyeleri böyle çalılardan ayıracağız arkadaşlar. Çünkü ilkbaharda gene bize çalılar lazım olacak. Bunları e, bir araya toplayıp bağlayacağız. Bir yere koyacağız. Baharın Allah kısmet ederse e, fasulye ektiğimizde yeniden bunları dikeceğiz.
Onun yanına, onların yanına toplayayım.
Çürüyenlerini ayıklıyoruz. Sobada yakıyoruz.
Hadi bunları kapatma zamanı.
Neyleri oğlum?
Melek çalların dibinden tut bak. Şeyleri kırılma.
Onları ben yıkmadım ben yıkmadım.
Bana bir yaprak verdi.
Ne yapacağım?
Ama temiz yaprak.
Ne yapacağım?
Evet arkadaşlar bakın şöyle yakından göstereyim.
Aman ne yapıyorsun ya? Aman ben neyle alacağım onu anne?
Yunus Emre'nin bugün tembelliği üzerinde dostlar. Başka zaman olsa yardım ederdi falan. Bugün tembellik günü.
Vallahi bayağı yedim. Çek biliyor musun? Nerede?
Burada oğlum video çekiyoruz, gel. Gelmek istersen gelebilirsin.
Bunu alamam ben.
Arkadaşlar bu yandan da bahçe temizliği yapıyoruz. Bahçeleri temizliyoruz.
Anne, çalır var.
Ee, bahçeleri aktaracağız yeniden.
Çalır var.
Güzel e, bahara hazırlık olsun diye. Şimdi bir aktaracağız. Bir de baharını aktaracağız.
Anne ne güzel bu çalır. Çalır, çal.
Hava da yağmadı aslında şimdiye kadar bahçelerin bozulup e, normal şartlarda bahçelerin aktarılması lazımdı ama
Böyle.
yağmur yağmadı. Bayağı kurak gitti hava. O yüzden bu kadar e, gece kaldı. Maşallah bahar günü gibi arkadaşlar sıcak vardı. Yani Kasım'ın Kasım'a giriyoruz şimdi. Hiç kış ayıymış gibi değil. Geceleri ayaz oluyor ama gündüzleri gayet maşallah iyi sıcak var. Sıcak. Ha iyi mi iyi mi dersiniz, iyi ama kuraklık arkadaşlar. Yani o yüzden Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Allah'ın işine de karışacak halimiz yok. Tövbe aşağı. Rabbim ne dilerse o olur arkadaşlar.
Anne bak. Terliğimi boyadım. Artık atma zaman geldi.
Ay Allah. Burayı böyle komple bozacağız arkadaşlar. İnşallah bozduktan sonra, fasulyelerimizi de topladıktan sonra görüşmek üzere.
Arkadaşlar burada bozuldu. Kırılmadı.
Çek dibinden çek. Fasulyelerin kökenini de kopart. Şimdi dip, diplerini kopart, diplerini.
Ne?
Diplerini kopart. <laughs>
Dip mi?
He.
İp mi dip mi?
Dip dip.
İp mi? İp. Şey.
Koklar. Koklar. Hey!
Evet arkadaşlar. Fasulyemizi topladık. <laughs> Eve geldik. Bizim e, tavuğumuzun bir tanesi yoktu. Olmadığını fark etmiştim. Aramaya çıkmıştım hemen evin öbür yanına. Bakın gördüğünüz gibi burada tilki yemiş. Hatta pisliği de var burada tilkinin. Yunus Emre işte bak. Tavuğu burada yemiş arkadaşlar.
Belki de ormanların içine doğru gitti o.
Neye oğlum?
Tilki.
Nereye?
Burun, buranın içine doğru geldi. Buranın, buranın içinde yedi.
Kaçmıştır oğlum o. Ha, buranın içinde yemiş olabilir, evet. Oğlum burada yemiş işte bak. Burada yemiş.
Vallahi ciddi, orada da tüyüsü var.
Nerede?
Orada ileride.
Nerede oğlum?
İleride ya.
Orada yok.
Var.
Bakayım. Yok oğlum, burada yok.
İleride doğru var.
Orada yemiş. Şurada yemiş. Gitmiş. Gel bakalım. Kısmet, sağlık olsun, ne yapalım?
Gel biraz bakalım bak.
Aslında bir, bir tane daha civcivimiz yok arkadaşlar. Belki buralarda onu da yedi, onu da bilmiyorum. Onu aramadım bile kaç gündür.
Gelin arkadaşlar ona da bakalım. Yemiş mi?
Yunus Emre bak tüylerini buraya getirmiş oğlum işte. Burada mı yakaladı, ne yaptı? Kaçmaya çalışırken gördün mü tüylerini?
Aa evet.
Burada yemiş. Pislik. Zıhım yesin.
Hakikaten pislik.
İşte buralarda hep tüyleri var.
Aynı pisliğe benziyor. Zaten.
Dostlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İnşallah bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere.
Belki de orada da vardır.
O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostlar bizleri desteklemek için e, lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Baba, baba bak burada bir yılan yuvası var.
Evet oğlum. Örümcek yuvası ama onlar. Yılan yuvası değil.
O yılan yuvasına benziyor.
Hı hı. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizleri destek, e, desteklemek için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Biz şimdi tavuğu arayacağız şu an.
Allah'a emanet olun. <laughs> Oğlum tavuk aramayacağız artık. Gideceğiz. Nesini arayalım? Yemiştir onu. Arayacak bir şey yok.